Bilecik Belediyesi yüzde elli indirim yapmış. Afyonkarahisar İhsaniye Belediyesi yüzde elli indirim yapmış. Büyük, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi esnafının ve halkının yanında olduğunu ifade ederek su fiyatlarında yüzde elli indirim yapmış. Biz de bunlardan hareket ederek özellikle son günlerde Hatay Esnaf Odaları Birlik Başkanımızın açıklamasıyla birlikte başlayan süreci Hatay Valimizin de bir toplantısında dile getirmesiyle birlikte grubumuzla birlikte bu çalışmayı yaptık. Biz de e, belki yüzde elli çok büyük rakam olacağı, bütçeyi çok etkileyeceği düşüncesiyle geçtiğimiz yıl meclis olarak alınan bir karar vardı. yüzde yirmi oranında yapılan zammın geri alınmasıyla alakalı bir önerge dahil ettik. Hem yüzde yirmi hem de e, enflasyon oranında artışı, efetife oranında artışı e, öngörmüştü geçtiğimiz meclis. O mecliste de alınan kararın özellikle yılda bir uygulanması mı, altı ayda bir uygulanması mı tartışması olduğu için bu önergemize onu da dahil etmek suretiyle artık normal e, meclisimizin gündeminde zam kararları konuşulsun, meclisimin genelinin alacağı kararla onaylansın diye bu yıllık otomatiğe bağlanmış kararında iptaliyle alakalı bir önerge verdik. Yine açıklıyorum. Otomatiğe bağlanmış zammın durdurulmasıyla alakalı grubumuz bir önerge verdi. Bunun yanında su zammının da yüzde yirmi oranında eksiltilerek Hatay halkına, özellikle esnafa ve ihtiyacı olan insanlara destek olsun diye yüzde yirmi oranında indirim yapılması önerisi verildi grubumuz tarafından. Allah kısmet ederse beşinci iş günü içerisinde yapacağımız toplantıda, ikinci oturumda bu önerge oylanacak. Oylandıktan sonra da ne olacağını hep birlikte göreceğiz. İnşallah.